At pasını.
Vay, ver bakayım. Baba.
Yok be, bu kadar yeteneksizini görmedim ben ya.
Ki eğlenelim dedik, mahvettin ha. Hadi gidin dinlenin. Yarın çok işimiz var.
Burada kan var.
Kalk! Kalk! Kalk lan! Kalk! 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 Ne lan bu? Ha? Ne lan bu kan?
Ne kanı?
Ha? Görmüyor musun oğlum mekanın ortasında kan var? Kimin kanı bu? Ne oldu burada?
Ben uyuyordum, haberim yok.
Lan ne demek haberim yok?
Bilmiyorum, ben uyuyordum. Kaldır yukarıdakileri.
Kaldır!
Kalk hadi kalk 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 uyan. Rainer aşağıda seni bekliyor çabuk. Ulrich odasında yok. Telefon da oradaydı.
Ne demek yok? Dışarı bakın, arabası burada mı?
Ne oluyor?
Bu kan ne Markus?
Hiçbir fikrim yok. Kimin kanı bu?
Ben de sana onu soruyorum.
Arabası kapının önünde.
Ulrich nerede? Nerede Ulrich?
Odasına gitti en son. Ben de kendi odama yatmaya gittim.
Ben bir şey görmedim. Burada sızmışım.
Her yere bakın, bana Ulrich'i bulun. Çabuk. Kim ne saklıyorsa birazdan ortaya çıkacak. Ben kimin yaptığını bulmadan siz söyleyin isterseniz.
Rainer, ben bu suçlu muamelesinden çok sıkıldım. Gidiyorum.
Şşş, dur bakalım dur. Gerçekler ortaya çıkmadan kimse bir yere gitmiyor.
Ulrich'i bu herifin odasında bulduk. Bıçak da yanındaydı.
Benimle bir alakası yok.
Kimsin sen?
Rainer saçmalama, benimle bir alakası yok.
Ajan mısın yoksa?
Anlattım ya, Avusturya'dan geldim diye.
Kes. Sen Ulrich'i öldürdün, ben de seni öldüreceğim. Dur! Hain herif. Bizden biri gibi davranıp dışarıya bilgi sızdırıyormuş.
Ist gut, sei vorsichtig. Hast du erfahren, wo der Anschlag stattfindet?
Herkes dikkatli olsun. En ufak bir hata yaparsanız sonunuz bunun gibi olur. Kusura bakma. Yanlış yaptık.
Önemli değil.
İlk baştan senin sağlam adam olduğunu anlamıştım ama.
Yok sen doğru olanı yaptın. Şüphelenmekte haklısın. Her yerde hain var.
Şimdi git dinlen. Yarın seninle çok işim var.
Büyük eylem.
Evet. Sana çok ihtiyacım olacak. Her şeyi anlatacağım. Şimdi git dinlen. Siz de her yeri temizleyin. Tertemiz olacak sabah burası.